Merhaba, hoş geldin. Osmanlı Devleti bin iki yüz doksan dokuzda bugünkü Türkiye'nin Bilecik ilinin Söğüt ilçesinde Osman Gazi tarafından kurulduğunda küçücük bir beylikti. Bu beylik zaman içerisinde çevresindeki toprakları ele geçirdi, büyüdü ve güçlendi. bin dört yüzlü yıllara gelindiğinde Osmanlı Devleti Rumeli ve Anadolu topraklarına yayılmıştı. Bu iki bölge arasında kalan Konstantinopolis olarak adlandırılan bugünkü İstanbul ise Bizans'ın son toprağıydı. Konstantinopolis, Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü ikiye bölüyordu. Ayrıca coğrafi konumu çok önemliydi. Bu yüzden en kısa zamanda ele geçirilmesi gereken bir şehirdi. Fakat Konstantinopolis büyük ve sağlam surlarla korunuyordu. Şahi topu Osmanlıların Konstantinopolis'i fethetmesinde çok önemli bir rol oynadı. Bu videoda sizlere şahi topu hakkında bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Osmanlı İmparatorluğu'nun gelmiş geçmiş en iyi padişahı hangisidir diye bir soru gelse muhtemelen aklımıza gelen ilk isim Fatih Sultan Mehmed olur. Fatih Sultan Mehmed bin dört yüz elli birde padişah olduğunda kendisine belirlediği ilk ve en önemli hedef Konstantinopolis'i en kısa zamanda fethetmekti. Kendisinden önce gelen padişahlar çeşitli denemelerde bulunmuş olsa da Konstantinopolis'i ele geçirememişti. Çünkü Konstantinopolis büyük ve sağlam surlarla çevriliydi. O günün teknolojisine göre bu surları aşabilmek imkansız gibi bir şeydi. Şahi topu Konstantinopolis'in bu büyük ve sağlam surlarını aşabilmek için üretilmişti. Devrinin en büyük ve en güçlü savaş topuydu. Fatih Sultan Mehmet'in önderliğinde Osmanlı Türkleri tarafından tasarlanmıştı. Dökümü Edirne'de bir zamanlar Bizans'a hizmet etmiş olan Macar Urban tarafından yapılmıştı. Şahi topu birkaç aylık yapım çalışmasından sonra önce Edirne'de denendi. İstenilen başarı elde edildikten sonra Konstantinopolis'in fethi için Edirne'den İstanbul'a gönderildi. Şahi topu tarihte ilk kez bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethinde kullanıldı. Günlerce süren kuşatmadan sonra Konstantinopolis'in güçlü ve büyük surları Şahi topunun gücüne dayanamadı ve sonunda yıkıldı. Fatih Sultan Mehmed İstanbul'u fethetti. İstanbul'un fethiyle beraber Osmanlı Devleti'nin Rumeli ve Anadolu'daki toprakları birleşti, Osmanlı İmparatorluk haline geldi. Şahi topu sayesinde şehir ve kale surlarının top gücüyle yıkılabileceği tüm dünyada görülmüş oldu.
Artık sağlam surlarla korunan şehirlerin devri bitiyordu. Dünyada çok daha sağlam toplar üretilebilecekti. Şahi topu bir devrin bitmesine ve yeni bir çağın başlamasına vesile olmuştu. Peki bu meşhur şahi topu ne kadar büyüktü? Şahi topunun dış çevresi iki metre yetmiş dört santim, yarıçapı doksan iki santimdi. Topun ağırlığı on sekiz ton, uzunluğu ise beş buçuk metreydi. Birbirine monte edilen iki parçadan oluşuyordu. Büyüklüğünden ve ağırlığından anlaşılabileceği gibi şahi topunu bir yerden başka bir yere taşımak oldukça zor bir işti. Şahi topuna konulan güllelerin ağırlığı beş yüz elli ile sekiz yüz elli kilogram arasında değişiyordu. Şahi topundan atılan bu gülleler bin iki yüz metre mesafeye kadar etkili oluyordu. Güllelerin etki derinliği bir metre altmış dört santimdi. Şahi topu ateşlendiğinde inanılmaz ses çıkartıyordu. Öyle ki bu ses yirmi dört kilometre uzaklıktan bile duyulabiliyordu. Şahi topu tarihte ilk kez bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethinde kullanıldı. Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü silahlarındandı. Bugün bile adını duyuran bu meşhur top bin sekiz yüzlü yıllara kadar yüzlerce yıl Osmanlılar tarafından kullanıldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.